Özden'le ilgili. Çok yanlış anlaşılmalar oldu aslında. Siz bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Hani yakınlaşmanız, eşi Beriye Hanım'ın atak geçirmesi falan. Biz burada hepsine hakimiz ama sizin hani yorumunuz nedir?
Ya şöyle söyleyeyim, ben Yiğit çok yakın arkadaşım ama çıkınca gördüm olaylar çok farklı bir boyuta taşınmış, çok farklı algılanmış. Ben kimseyi zan altında bırakmak istemiyorum, aynı şekilde kendimi de.
Hı hı.
Yani durumlar çok farklı yansıtıldığı için bence çok kötü bir senaryo olmuş. Ben kimsenin ne kalbini kırmak isterim ne de yanlış anlaşılmak isterim.
Hı hı.
Yani öyle bir şeyin imkanı yok. Sadece arkadaşlığımız bu şekilde yansıdıysa ben çok üzüldüm zaten. Çıkınca gördüm durumu. İçindeyken fark edemedim durumun böyle yansıtıldığını. Ama dediğim gibi yani üzücü bir durum. Kimseyi zan altında bırakmak istemiyorum çünkü öyle bir şey benim açımdan da imkansız, onun açısından da imkansız. Yani bunu da böyle kapatalım. Daha fazla ben de
Telefon hattınızda da aslında sizin anneniz de size hani Yunus Emre'den uzak dur gibi şeyler söyledi ama çok yanlış anlaşıldı aslında baktığınız zaman.
Ya demek ki o da hani arkamdan arkadaşım orada kötü bir şeyler söylüyordu ki o da öyle bir şey söyledi. Yani böyle gelişti durumlar ama genel olarak dediğim gibi hani asla içinde bulunmak istemediğim bir konu ve kesinlikle yanlış anlaşılmalar var bence. Öyle bir şey imkanı yok ne benim ne onun tarafından. Yani güzel bir sezon oldu genel olarak.